Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün elimizde R K S ve Q J motorun ortak olarak üretmiş olduğu S R K yüz yirmi beş R modelimiz var. Bu motor arkadaşlar iki çeşit üretilmiş. İlk olarak gelenler tanıtım amaçlı olduğu için Q J motor olarak geldi. Ardından çıkan modeller ise R K S'ye ait oluyor. Motorla R K S'nin ürettiği arasında bazı farklar var. Örnek olarak bunda A B S fren sistemi olurken R K S'de C B S fren sistemi var. Yani, e, A B S fren sistemi daha iyi ama C B S'yi de tercih edenler olacaktır. Çünkü bundan sınırlı sayıda var. Gerisinin hepsi R K S olarak gelecek. C B S fren sisteminde ön freni tuttuğunuz zaman arka freni de hafif olarak sıkacak. A B S'de ise arkadaşlar tek, tek taraflı tutuyor fakat kaymasını engellemek için tut bırak sistemi yapıyor. Tutuyor bırakıyor, tutuyor bırakıyor freni. Siz elle yapmayın yani. Bazı cahil arkadaşlar var da bizde A B S'yi böyle yapmaya çalışıyorlar. Bunun A B S'nin kendi amacı zaten o. Ekran olarak menümüz R K S'ye göre biraz farklı. Şöyle size Q J'nin ekranını göstereyim. Getir abi, burayı göster. Şu şekilde ekranı çalıştıralım.
Aynadan seni gördü diye sana çevirdi.
Devir saati burada. Gördüğünüz gibi hız göstergesi, saat, kilometre, aynı zamanda trip metre vesaire var. Hararet göstergesi şu an iki tane gösteriyor. Benzin göstergesi olarak menümüz bu şekilde. Sinyal burası. Şöyle dörtlüyü yaktığınızda şu şekilde gösteriyor. Dörtlü flaşörümüz bulunuyor. Şöyle söndürelim. Dörtlü flaşörümüz bulunuyor. A B S lambası gördüğünüz gibi yanıyor. A B S bulunduğu için. Onun dışında motor lambası burada. Benzin bittiği zaman burada gösteriyor. Bu motorun sevdiğim özelliği arkadaşlar, önden gösterecek olursak şu şekilde sinyaller, farlar hepsi tamamen led. Gözüküyor mu?
Evet.
Yakıyor değil mi önleri, farları?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi tamamen led. Bu motorun sevdiğim bir yanı, uzunları yaktığınız zaman kısalar sönmüyor. Yani daha net ve daha geniş bir görüş açısı sağlıyor size. Bende bunun iki yüz elli R R modeli var. Onunla da yakında motovloglar gelecek arkadaşlar. Bu motorla da ilgili daha fazla merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtin. Detaylı bir inceleme videosunu çekeriz. Şu anda ön inceleme gibi bir şey yaptık. Yaklaşık iki bin kilometredir kullanıyoruz. Rodajı bitti. Rodaj bakımını yaptık. Ardından top speed vesaire de denedik. Top speed'de en fazla yüz yirmi beş gördük. yüz yirmi beş, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç arası kesiciye giriyor. Fakat yola göre yüz yirmi beşi yüz yirmi yediyi geçebiliyor. yüz otuza kadar gidebiliyor eğer iniş aşağı giderseniz. Hani bazı motorlar oluyor ya, Honda C B R yüz yirmi beşlik adam yüz kırk beş falan gittim diyor. Motorun ayarlarıyla oynuyorlar. Şu bir tane Adanalı Memo hocam var ya, suyun ayarlarıyla oynayan. Onun gibi böyle motorun ayarlarıyla oynuyorlar. Buna da kesici girmesi zaten bu motor da o hızlara ulaşır. Fakat motor bloğunu fazla yorar ve motorun erken yıpranmasını sağlar. Sonra o motoru satıyorlar işte Honda'dır, sağlamdır vesaire diye, hop aşağı uçuyordum. Kalite olarak da katlıyor. Şöyle gösterelim. Buraları kaplama arkadaşlar. Gayet sağlam. Şöyle salladığınız zaman elinizde kalacak hissiyatı vermiyor. Zaten Q J'nin motorları bu yönden iyi.
Demir depo yapmamışlar fakat şu grenajın altında demir bir deposu var. Onun dışında süspansiyon olarak şöyle bir yaylanalım. Arkadaşlar yani mükemmel ya, şuna baksana. Yanlış anlaşılmaz inşallah. <laughs> O kadar güzel bir süspansiyonu var ki çukurlardan geçerken size hiçbir şey hissettirmiyor. Bende iki yüz elli R R var. Onun süspansiyonlarından daha iyi diyebilirim. <laughs> Gerçekten gayet güzel bir motor. Arkadaşlar on yıllık motorlar, on bir yıllık motorlar Yamaha'da olsa, Honda'da olsa, Japon'da olsa ne olursa olsun nasıl sürüldüğünü bilmiyorsunuz. Adamın ilk motoru tekere kalkıyor, ne bileyim motoru düşürüyor, kaldırıyor, sonra bir parça değiştiriyor, işte motorum sıfır çiziksiz garajdan çıkmadı. Kilometre halatını çıkartıyor aşağıdan, diyor ki motorum on binde ama on yıllık motor. Yani her yıl bin kilometre mi yaptım motorla? O yüzden arkadaşlar bu tarz şeylerde güvenmeyin. Bence daha çok, daha çok sıfıra yönelin. Fiyat bandı eşitse ve taksit seçeneği varsa kesinlikle kaçırmayın. Çünkü enflasyon olan bir ülkede biliyorsunuz taksit aldığınız zaman para her türlü değer kaybediyor. Sizin aldığınız malın da değeri artıyor. Yani her türlü kârda oluyorsunuz ve sıfır motor almış oluyorsunuz. Sesini dinletecek olursam şöyle egzoza doğru yanaştıralım. Böyle de bir motorumuzun sesi var. Yol bittiği için, daha uzun mesafe bir yol gerektirdiği için şu anlık yüz yirmi hıza kadar anca ulaştım. yüz on sekiz yüz yirmi arası bir hıza ulaştım. Arsuz yolu var bizim burada. Daha uzun yollarda vesaire denediğimiz zaman yolun şekline göre dayanarak yüz yirmi beş yüz yirmi yedi arası bir hız yapıyor. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda hangi motorun gelmesini istiyorsanız veya motovlog gelmesini istiyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.